Değerli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Efendim bugün de ibret aldın mı programımızda? Allah nasip etti, bize sağlık, sıhhat, afiyet verdi. Huzurlarınızdayız. Sizlere merhabalarımızı, selamlarımızı çoktan ilettik bile. Efendim ibret aldın mı programlarımızda? Bir süredir biliyorsunuz kıssaların izini sürüyoruz. Kıssaların izini sürerken de gelip dayandığımız kapı Hazreti Adem'in kapısı, Adem'in şahsında aslında bize neler söyleniyor, neler hitap ediliyor, o hitabın içinde bize düşen neler var, onları almaya çalışıyoruz. Özellikle Bakara suresi 30. ayet ve ilerisinin e, izini sürdüğümüzde, Rabbimizin meleklerle yaptığı mükalemenin e, bizim hayatımızdaki karşılığını geçtiğimiz programda konuşmaya çalıştık. Orada hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife kılacağım, bir halife tayin edeceğim e, diye başlamıştı. Bunun karşısına da meleklerin anlamak e, saikasıyla e, efendim hissiyle e, arzusuyla e, fesat çıkarıp kan dökecek birini mi yaratacaksın demişti. Ardından da meleklerin işte kendi vazifelerini hatırlattığını söylemiştik. Bir tanesi tesbih, tahmid, hamd, tesbih ardından takdis demiştik. Bu üçünü zaten hocam çok detaylı anlatmıştı. Ardından da e, ee, şüphesiz sizin bilmediğinizi ben bilirim diyerek orada Rabbimiz kendi ilmine gönderme yapıyor. Ve gerçek halife olmanın yolunun hamd, tesbih ve takdisten geçtiğini ve ancak ilme talip olmak şeklinde olacağını başka türlü hiçbir efendim üstünlük payesinden bahsedilemeyeceğini söylemiştik. Burada meleklere üstünlük değil aslında insanların kendi arasında meleki sıfatları kazanmak suretiyle efendim bir erdem kuşanması, hikmet, irfan, ilim, bunları kuşanması, insan iyileşmesi anlamındadır dedik. Bir aşağısındaki kısmı hatırlarsak, meleklerin de sürekli Sübhaneke la ilmelena illa maallemtena dediğini burada ifade etmiştik, söylemiştik. Buradan şu çıkıyor aslında, oradan bir noktaya geçiş yapacağım. Efendim, her türlü ilim faaliyetinde, öğrenme faaliyetinde, eğer Sübhaneke yani tesbih amacı, tenzih amacı gütmüyorsanız, la ilme lena diye başlayıp haddinizi bilmiyorsanız, orada mevziinizi, konumunuzu tayin etmiyorsanız, la ilme lena da bilmiyorum var melekler. Buradan işte e, gurur çıkıyor, kibir çıkıyor, ego çıkıyor, zulüm çıkıyor, fesat çıkıyor, kan dökücülük çıkıyor. Yani aklın e, ve kalbin e, e, eylemi olan e, ilimle meşguliyette eğer la ilme lena bilinci, la ilme lena bilinci, Yoksa buradan efendim çıkan sonuçlar son derece yıkıcı oluyor. Bunun için herhalde felsefenin ve bilimin şahikasındayken batı dünyasının nasıl kan kustuğunu birinci ve ikinci dünya savaşlarında seyrettik. Gördük 50 milyondan fazla insanın hunharca birbirine zalimce nasıl kat birbirine nasıl zalimce katlettiğini gördük. Stephen Zweig diye bir yazar var müntehir yazar biliyorsunuz. İnsanoğlunun bu kadar gaddar olabileceğini bu kadar bilgiden bir il, ilim hakimiyetinden sonra bu kadar gaddar olabileceğini hiç tahmin etmezdim diyor. Ve belki intiharının sebeplerinden biri de bu. Yani e, la ilmelena bilincini meleklerin şahsında tekrar hatırlamalıyız diye düşünüyorum. Şimdi kıymetli hocam gevezeliğimi affedin. Bistlerim. Hoş geldiniz. Safalı getirdiniz. Allah razı olsun. Bazen böyle haddimizi aşıyoruz. Doğrudur. affediniz. Hayır iki programın birleşmesi adına bu bağ zorunlu. zorunluydı Teşekkür evet. ediyorum. Şimdi bir başka husus daha var ki bu da kilit noktalardan biri. Tıpkı bu e, melekler Rabbimizin konuşması gibi, oradaki hikmetler gibi bir şey daha var. Allah Adem'e isimler öğretti. Bütün isimleri öğretti. Ondan sonra e, sonra da eşyayı meleklere gösterip eğer iddianızdaki o iddia hani yarışmak rekabet şeklinde bir iddia mıdır filan diye hani hep meal veriliyor ama böyle bir iddia değil de başka bir şey olabileceğini hissetmemiz lazım melek olduğu için. Doğruysanız bunların isimlerini bana haber verin demişti. Melekler de biz seni tenzih ederiz. İşte Sübhaneke la ilmelena illa maallemtena ilahir. Şimdi hocam bu isimleri öğretti. İsimleri öğretti derken işte bu taş, bak bu ağaç, bu kuş, bu ay, bu yıldız, böyle anlaşılıyor. Yani eşyanın bardak. Hatta bütün isimler diye. He, bütün isimler e de diye. De öyle. Çok El esma'e külleha. Külleha. Bütün isimleri öğretti. Deyince sanki Hazreti Adem'e o gün Cenab-ı Hak. Evet. Şimdi diyelim ki bugün buradaki bu koltuğu da, koltuğu da öğretti. oldu. İşte, koltuğu öğretti. Nesnelerin isimlerini. Kamerayı öğretti. Televizyonu. Böyle algılanıyor. Böyle algılanıyor. Halbuki öyle değil. Halbuki öyle değil. Onu evet. siz arz edeceksiniz. İkincisi Esma o gün Adem'e talim edildi de bugün bana talim edilmiyor mu? Yani bugün Rabbim bana esmayı nasıl talim ediyor? Bütün isimleri şu anda da el an talim ediyor olması lazım. Nasıl hani şekilde diye. Evet. Böyle suallerim var. Şimdi Yusuf Bey o Hazreti Adem'e Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri öğretmiş olmasında konu önce Hazreti Adem'e Allah'ın öğrettiğine dikkat çekmek bir defa. Yani gerçek muallim Allah-u bir Önceki vurgu budur. Çünkü meleklerin o anlamda işin hikmetini sorması yani biz hamd ediyoruz, tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz ifadelerine karşılık Cenab-ı Hak, evet siz bunları yapıyorsunuz ama halife tayin edeceğim varlıkta bunların bulunmayacağı zannınız doğru bir zan değildir. Nitekim ben istersem sizin dışınızda başka varlıkları da pek çok yönden sizden farklı kılabilirim. İşte mesela bir deney ortaya koyuyor. Hazreti Ademe isimler öğretiliyor. Burada öğretilen isimlerin bir şeyin bir isim öğretmek için önce o şeyi göstermek lazım. Yani bir şey yokken ortada. Onun adı olmaz. Hı hı. Onun için ayette buyuruyor ki e Allama Adem el esma'e kullaha Allah Adem'e bütünüyle isimleri esmayı öğretti. Sümme aradahum alel melaiketi. Sonra onları meleklere arz etti. Şimdi aradahum. Aradahum. Onları hı. onları arz etti. Alel melaiketi meleklere. Şimdi buradaki hum zamiri çok önemli. Hı hı. Neye önemli? Eğer her şeyi isim olarak öğretti anlamına gelseydi oradaki zamir hum olmayacaktı. Sümme ara daha olacaktı yani. Onları, o nesneleri, o varlıkları öyle değil ama belli ki gene insan olarak hum zamirinin karşılayabilmesi için varlığın insan olması lazım. İnsanlar yarattı Allahu Teala. Hmm. Aradavum alel melaiketi. Onları meleklere arz etti, gösterdi. Fekale dedi ki enbiuni bi esma'i ha'ulai. Hadi bakalım şimdi siz bunların esmasını, bunların isimlerini bana haber verin bakalım. Öğretmek Allah'a aittir. Talimin adresi Allah'tır. Haber verme işlemi ise insanlara nispet ediliyor ya da meleklere nispet ediliyor. Enbiuni, oradan nebe. Evet, var. nebe kökünden geliyor. Ondan sonra o haber verme fiili daha sonraki ayette Hazreti Adem'e de nispet ediliyor. Enbihum bi, bi esmaihim felemma enbehum bi esmaihim Adem'e dedi ki onların isimlerini haber ver onlara söyle. O da haber verince bu defa melekler dediler ki e, Cenab-ı Hak meleklere dedi ki eleme kulleküm ben size dememiş miydim inni alemu gaybes semavati vel ardı göklerin yerin gaybını ben bilirim Tabii. ve alemu ma dune ve ma küntüm tektumun ortaya çıkardığınız ya da içinizde sakladığınız ne varsa hepsini en iyi ben bilirim diye meleklerin o varlıkların isimlerini bilemediklerini hani imtihanla ortaya koydu. İmtihan etti, imtihanla ortaya koydu. Belli ki oradaki esma kelimesine bizim Türkçede kullandığımız manada hep bir nesnenin ismi olarak bakmak Adı. durumunda değiliz. Yani evet. Esma-i hülayâ. Bunların esmasını, esma kelimesi sümür kökünden geliyor. Evet. kök olarak. Sümür ise değer, yücelik anlamına geliyor. Tabii. Özellikler anlamına geliyor. Bir insanı Allahu Teala insanoğlunu yaratıp onun özelliklerini hadi söyleyin bakalım. Yani bu insanın ne tür melekeleri var? Ne hangi şeylerden meydana gelmiş? Bunların eğilimleri nedir? Yani kabahat işleyebilecek özellikleri nedir? Kemalata Doğru yol alacak özellikleri nelerdir? Bunların şerefi hakkında, kıymeti hakkında, değeri hakkında hani bir şey biliyor musunuz? Yok. Niye? Çünkü bunları tanımıyorsunuz. Tanımadığınız varlıklar hakkında görünen kısmıyla ilgili kanaat sahibi olmak, sahip olunması gereken bilginin tamamı değildir diyor. Dolayısıyla... Çok güzel. Görünen kısmıyla ilgili bilgi sahibi olmak, tamamına dair bilgi sahibi olmak değildir. değildir. Özür dilerim hocam. Bir, ben bir robot imalatçısı olsam, bir Japon olsam, evet. son derece gelişmiş bir robot ortaya koydum. Hı hı. Bu robotu arz ediyorum. İnsanlara da diyorum ki, şu robotun sayın bakalım diyorum özelliklerini. İnsanlar sadece bana görüntüsünü söylüyor, kolu var, bacağı var. Hayır, bunun bir programı var. Bunun içinde gizli yazılım var, donanım var. Efendim, hangi tuşa basıldığında neyi ortaya çıkaracağına dair hasiyetleri, hususiyetleri var. Yani onun görünmeyen kısmına aslında gönderme yapıp onu istiyorum. Evet. Yoksa sadece görüneni tasvir etmek bilgi Değil. ve isim değildir. Değil. Aynen öyle. Zaten işte Allahu Teala bu ayetlerde meselenin gayb boyutuna dikkat çekiyor. İnni a'lemu gaybe semavati vel Semavatın ve arzın gaybını ben bilirim diyor. Yani siz bilmezsiniz. Burada vurgulanan husus aslında meleklerin gaybi bilmediğidir. Meleklerin de onlara sunulan bilgi ne ise, ne kadarsa o kadarını bildikleri. Bunun ötesinde herhangi bir şey bilmedikleri, bilemeyecekleri bilgiye konu asıl ne varsa onların gerçek bilicisinin sadece Allahu Teala olduğu bu deneyle ortaya konulmuş oluyor. Önemli olan ve üzerinde tartışma yapılan işte Adem peygambere öğretildi. Bütün isimler öğretildi. Hayır bu değil verilmek istenen mesaj bu değil. Bu isimden öğretilmesi eğer bütün isimler bütün varlıklara mahlukata ait isimlerse Onların o an yaratılmış olması lazım. Böyle bir şeyden söz edilmiyor. Daha çok meleklerin gördüklerinde e, hakkında arzu edilen düzeyde bilgi geliştiremedikleri bir yön ortaya konuluyor. Bu da Hun zamiri kullanıldığı için insana ait özelliklerin tamamını meleklerin bilemedikleri mesajı burada veriliyor. Yoksa işte bu genelde bilindiği haliyle, her şeyi işte yarattı, her şeyin ismini öğretti, melekler bunları bilmedi filan. Bu görünen halini meleklerin bilmemesi mümkün değil. Niye? Allahu Teala yaratma eylemini onlarla yapıyor zaten. Dolayısıyla onların yani her şeyi dediğiniz zaman meleklerin bu defa hiçbir şey bilmedikleri ortaya çıkacak. Bu doğru değil. Tabii. Yani bu böyle bir imtihan olmaz. O yaratılanların e, somut tarafları değil ki onlar melekler tarafından zaten yap, yapılıyor yaratılıyor. Ha. Onların semavi tarafları. Evet, sımır, soyut tarafı. Yani soyut ulvi tarafları. Aynen Şimdi öyle. eşyanın bir somut tarafı var. Nesnel, e, elementer tarafı. tarafı var. Bir de semavi ulvi tarafı var. Yani gayba bakan e, anlamlı bir tarafı var. İşte o anlamlı tarafı bize Adem'e talim etti. Yani onun ruh kısmı. Evet. Sümür kısmı. Sümür kısmını bize talim etti. Aynen öyle. İşte or orayı bilmiyordu. Çünkü o zamana kadar insanoğlu yoktu. Yani cinlere bakarak onların bazı özelliklerinden istifadeyle cinlerden hareketle insanlara bir görev biçmek ya da onların da yaşantılarında sürekli kabahatler işleyeceğini, peşin peşin pe kez onların kötü varlıklar olduğunu söylemek doğru değil. Çünkü İnsanoğlunun o gün yaratılan ilk nesil itibariyle henüz sorumluluk verilmeden belki bilgilendirme yapılmadan bir beşer olarak e, bir kavga edişleri, kan dökmeleri, bir fesatlık ortaya çıkarmaları henüz sorumluluk ya da ona ruh üflenmeden yani o ruhu bilinç üflenmeden anlamında söylüyorum. Tabii. Çünkü Kur'an'ın bir adı da ruhtur. Bu bir yani insanın hayatına anlam kazandıran değer anlamında söylüyorum. Cesetteki ruh gibi. Evet. Bu bu insana üflenmeden insanoğlunun yaptığı işte bir takım yanlışlıklara bakarak bunların hepsi böyle kabahatlidir. Bunlar bundan başka bir şey değildir. Algısına sahip olan meleklere Cenab-ı Hak insanoğlunun meleklerin bilmediği bazı özelliklerini sorarak onların evet biz bilmiyoruz sen bildirdiğin kadar biz biliriz. Başkası bizim için söz konusu değildir deyip imtihandan sonra bir özür beyanı ya da bilgiye karşı bir teslimiyet örnekliği o ayetlerde ortaya konuyor. Verilmek istenen mesajın esasında bu olduğunu düşünüyorum. Esmadan kastın da nesnel anlamda yaratılan varlıklar ve onların isimleri değil, insanoğlunun onu semavi tarafıyla, ruhaniyeti tarafıyla ve meleklerin henüz bilemedikleri tarafıyla bir imtihanın konu edildiğini düşünüyorum. Ötesi ötesindeki şeyler bir takım spekülatif şeylerdir. Cevabında sıkıntı yaşanacak şeylerdir. Böyle bakılabilir. Esma kelimesinin kök itibariyle verdiği anlamdan istifade ediyoruz. Bir de kullanılan zamir hum zamirinin Verdiği, vermek durumunda olduğu manadan, manadan istifadeyle böyle söylüyoruz. sonuçlar ortaya koyuyor. Beni Adem olarak bana da Rabbim şu anda bütün varlıkları yaratıyor. Evet. Yani kün fe yekûn sırrı halen devam ediyor. Her an eşya, varlıklar, nesneler yaratılıyor. Yaratılarak bunların bana semavi taraflarını da Rabbim aslında öğretiyor. Aynen öyle. Sezgiyle, ilimle, tefekkürle, araştırmayla, tetkikle. Tabi sorunuz oydu aslında. Sözü evet. oraya bir türlü getiremedim. Yani bugün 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 Esma bize öğretilmiyor mu? Yani Allahu Teala o gün Adem'e öğrettiği şeyler Adem Peygamber'e Aleyhisselam bugün bizimle bu bilginin bir irtibatı yok mudur noktasına gelmeyelim. Çünkü o özellikleri şimdi Kur'an bize bir insan tanıtımı yapıyor. Tabii. Psikolojik tahliller yapıyor. Fizyolojik tahliller yapıyor. Programların birinde insanın yaratılış özelliklerinden söz ettik. Onun manevi donanımlı hale gerilmesinden söz ettik. Hatta insana müstakil bir kitap dedik. İnsanla ilgili çalışmaların devam etmesi lazım geldiğini söyledik. Bu itibarla insana dair keşfedilecek her yeni şey aslında insanın hamuruna Allah'ın yerleştirdiği şeylerdir. Onlarla ilgili çalışma yapmak Esma'nın öğrenilmesi noktasında insanoğlunun da muhatap kılınması anlamına geliyor. Yani bu meleklere imtihan olarak sembolik olarak önümüzde duruyor ama bu imtihanın bize yönelik tarafları da var. Yani biz ben hep özel olarak insanın kitap oluşuna dair bir bakışla bu meseleleri anlamaya çalışırım. İnsanın maddesiyle, manasıyla, bedeniyle, psikolojisiyle, ruhuyla, cesediyle müstakil bir kitap gibi önümüzde durması itibariyle bundan daha öğrenilecek çok şey var bu insanoğlunda. Dolayısıyla o gün meleklere hedef bilgi olarak sunulan insana dair yüceliği ile ilgili konulardaki işte bilgisizlik Allahu u Teala'nın onu insanoğluna siz bunları bilebilirsiniz. Adem peygamberi simbolik olarak bunları öğretmişti. Onlar hedef bilgilerdir. Şimdi Aha. o bilgileri detaylı bir şekilde insanoğlu Kur'an'ın rehberliğinde ve insan kitabını esas alarak masaya yatırarak onun üzerinde çalışma yapması yani Allah'ın insanoğluna verdiği bir ev ödevi gibidir. Evet. Dolayısıyla imtihan orada bitmedi. O gün gaybı bilemeyen bir melek algısıyla Cenab-ı Hak bize eğitimde bulundu. Bugün de hakikatlerin farkına varma hakkında bilgi verilen insanoğlunun özelliklerine dair çalışmalar yapma noktasında bu iş bir görev bilinciyle, ödev bilinciyle insanoğlunun önünde durmaktadır. Esmadan öğreneceğimiz çok şeyler vardır. İşin yücelik kısmıyla, maddesiyle alakalı da, bedenimizle alakalı da insanoğlu henüz bilinen şeylerin, bilinebilir şeylerin tamamını bilmiş filan değildir. Bunun bir mana kısmı vardır. Onun üzerinde çalışma yapmak belki mahşere kadar kıyamete devam kadar insanoğlunun ev deve olarak devam edecektir. Hocam eşyanın da kendi içinde e, bilinme, gaybının bilinmesi açısından seviyeler vardır diye zihnimden geçiyor sizin tahlillerinizden. Şimdi herhangi bir şey, su, ekmek, hayat, toprak, her şey. Yani bütün o isimler derken oradaki bir küllün içine hepsini dahil edebileceğiz. Hı hı. Bunların da kendi içinde bilinmelerinin seviyeleri vardır. Şehadet görünürdükten gayba doğru giden de farklı seviyeler vardır. Yani gayb deyince tek bir gayb yok. Yani varlığın da kendi içinde farklı gaybi boyutları varmış gibi geliyor bana. Hani yerin gaybını bizim zihnimiz çok anlayamıyor. Göklerin gaybını anlayabiliyoruz hani hissedebiliyoruz az çok da. Yerin gaybı göklerin ve yerin gaybı. Ee, şimdi şöyle mesela bir insan bir ağacı inceliyor. Hı hı. Şimdi ağacı inceliyor ağacı sadece görüntüsüne ibaret kılıyor. Bu birinci seviye. En temel seviye. Görüntü, ağaç, dalları var, budakları var, yaprakları var. Daha sonra bunun bir boyut ilerisine geçiyor. Ağacın e, kendi içinde mesela simetrisi olduğunu fark ediyor. İşte dalın altındaki budakların şu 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 özellikleri, özel bir yapıyla dizayn edildiğini fark ediyor. Bakın ikinci bir seviye. İşte üçüncü seviye ağacın bütün ormanla irtibatını keşfediyor. Ağacın manevi anlamına ilişkin bazı fikirler, tefekkürler üretmeye başlıyor. Sanki gittikçe incelen, rafine olan bir gaybi boyutu var. Şimdi, Adem'e Esma'nın öğretilmesi derken, isimlerin öğretilmesi derken, o semavi derecelerin, aşamaların, bütün o inceliklerin aşama aşama öğretilmesi imkanından da bahsediyormuş gibi. Bir hedef bilgi olarak evet. e, hedef, düşünülebilir. Düşünebilir. Yani kainat kitabı içinde bu geçerli, insan kitabı içinde geçerli. Olaylar, hani içinde geçerli vaka e, Ben insana dair geçerli. özel bir e, yani konunun insan olduğunu özellikle vurgulama ihtiyacı hissettim. Şunun için melekler o insanın e, sorumluluk kaldıramayacağı noktasında bir e, hikmetini sorma durumları hı. vardı. Ona onlara, yönelik olarak. Evet. Onlara sizin algıladığınız, gördüğünüzden ibaret değil. İşte bunun başka tarafları da var. Hı hı. Yani muhtemelen e, Hz. Adem'e onun diyelim meleki özellikleri, hmm. ruhi özellikleri noktasında hmm. o zamana kadar meleklere bildirilmeyen, onların bilmediği bazı ha, ha, hasaisini, Hasaisi. özelliklerini, hmm. hasretlerini ortaya koydu. O, o, diyelim ki parçayı anarak bir bilgilendirme biçimiydi. Hmm. Onun bütüne teşmil edilmesinin önünde bir e, engel yok. Tabii ki başka varlıklar da insanoğlunun e, inceleme alanı içerisinde bulunur. Tabii. Ee, yani yani Esma'nın talim edilişine bütün mahlukat aslında her şey girer, girer. Ama burada kullanılan işte yani bağlam itibariyle, bağlam itibariyle tartışma insanla alakalı olduğu için ve kullanılan zamir de insanı nitelendiren bir zamir yani olduğu, olduğu için, için onun olduğu üzerinden için? bu açıklamaları yapma ihtiyacı hissettim. Anladım. Yani insanların melekler nezdindeki o derinliğini fark ettirmesi, sunması açısından evet. vurguyu yaptığını Evet. Şimdi hocam bu hamur belli ki daha çok su götürecek. Yani üzerinde epeyce konuşulur. Fakat e, birazdan bir ara vermemiz lazım. Arayı verelim. Verdikten sonra şu e, Adem cennetten nasıl çıkarıldı? Secde meselesi. Secde meselesi, Evet. edip etmeme meselesi. Hı hı. Oraya doğru bir hafif geçiş yapalım olur. diye arzu ediyorum. münasip görürseniz olur, tabii. Olur. Burada arz edecekleriniz varsa mal memnuniye dinleriz o inşallah onda. Tamam. Ee, bir mola pek verelim inşallah. Peki efendim kısa bir ara tekrar huzurlarınızdayız inşallah.